Proemtia bir iş bankası iştiraki, bir B2B pazar yeri. Yaklaşık 1,5 yıl önce kuruldu. Demir çelik ürünleriyle faaliyetlerimize başladık. Akabinde alüminyum ürünlerine geçtik ve yapı malzemeleriyle devam ediyoruz. Aslında Türkiye'de çok sayıda tüketicilere dönük pazar yerleri var biliyorsunuz. Bizim farkımız burada tacirleri buluşturuyoruz. Gerçek kişi veya tüzel kişi tacirler Proemtia'ya girerek üye olarak demir çelik, alüminyum, yapı malzemeleri ürünlerini güvenli bir şekilde satın alabiliyorlar. Proemtia'nın için 2024 yılı hedeflediğimiz gibi geçti. Bu dönemde yaklaşık 6 milyar TL'lik bir işleme aracılık ettik. 18 bin civarında alıcımız var. 600 satıcımız var. Türkiye'nin her yerinde büyümeye devam ediyoruz. Proemtia.com'u aylık 60 bin civarında ziyaretçi ziyaret ediyor. Onun dışında aylık olarak 1500 civarında yeni alıcı geliyor. Hızlı bir şekilde aslında bu B2B pazar yerleri alanındaki boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. 2025'te yeni sektörler var radarımızda. Proemtia yeni sektörlere girecek ve özellikle Türkiye genelindeki KOBİ'lere yaygınlaşarak büyümemizi devam ettirmek istiyoruz. Etkinlik çok canlı. Ben daha önce Webrazzi'ye katılmamıştım. Bu kadar canlı olacağını tahmin etmiyorum. Beni de davet ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.